Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Çünkü sizlerle e, Herobrine Chamber oynuyoruz. E, Herobrine'in verdiği görevleri yapmaya çalışacağız. It's Herianjeli serverındaki bir mini game. Çok güzel gerçekten. E, kazanmak için oynamıyorum. Eğlenmek istiyorum aslında. Çok eğlenceli bir oyun. İnşallah siz de eğlenirsiniz. Kazananlar yaşayacak, ölenler, e, kaybedenler ölecek. Evet, Jump in the Lava ilk görevimiz. Lava atlıyoruz bu görevde. İngilizcesi iyi olanlar zaten bunu yapabilir. Ee, bu gerçekten çok güzel bir oyun. Hemen bunların altını kazıp aşağı düşürmeye çalışacağız. Git git git. Ah, düşmedi. O Flying Server. Ananı avradını. Bugged. Aa, G G. Çok güzeldi. Kardeş sen ne yapıyorsun? Ananı satam ya. Her neyse, öldük. Çok malca öldük aslında. Aynı şu arkadaş gibi. Arkama bakmadan yürüdüm. Bu ne? Heh, Ender Pearl atacağız. Şuradaki nişanlı yere Ender Pearl. Hadi be. Of, kastı. Bu ne? Aa, Lucky Farm. En sinir olduğum oyun. Ana sikim, ana sikim. Oha, ölmedim. Bug'a mı girdim lan ben? Dur bir dakika. Bug'a girdim herhalde. Ölmüyorum. Yuvan bununla. Ananı. Ah, kazandım. Helal bile. Oo, tam girdi ha. Ben sonuncuyum lan bu arada. Herhalde sonunculara doğruyum işte. Yok la, aynı puanda bir sürü kişi varmış. Daha oyun başlarında pek belli olmaz zaten sıralama. Ben size diyeyim yani. on iki oyun oynandıktan sonra falan sıralamanız yavaş yavaş belli olmaya başlar. Evet. Lucky Farm. Aslında bunu sevmem ama iyi oynuyorum ananı. Neden bilmiyorum. Şu an iyi oynadım. Lava düştüm. Bu da neydi? Heh, burada da bunları geçmeye çalışıyoruz. A F K'lar G G oluyor. Red. Ben geldim. Üzgünüm dostum. Ah, clean up. Alan. Bunda clean up yapan kazanır beyler. Eh. Aa, o beni nasıl kesti la? Rek yapmıştım tam. Elim bayağı bir soğuk ya. Okuldan yeni geldim. Direkt video çekiyorum şu an. Her neyse. Ee, hala bu arada kötü bir sıradayız. Sen aşağı atlasana kardeş. Ne yapıyor la bu? Sen neyin kafasındasın? Her neyse, ne diyor? Jungle. Siktirin gidin. G G. Bunu da yapamayana yani yuh.
Şunu da kıralım da. Yuh. Bu ne? Chicken fig. Ananı. Bug'a giren ben. Oha. Şaka maka ölmedik lan. Aha G G'yiz beyler. Öldük. Anan. Anan. Aa, o da ölsün. Jump in the lava. Lava atla bebeğim. Az kişi kalmış. Birkaç kişi çıkmış ya. Her neyse. Bizi ilgilendirmez. Zaten verdiği şeyden ne yapacağımı anlıyorum ben. Redstone lambası. Bu arada craft'ım da çok iyidir yani. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Zaten benim kazanma şansım kalmamış gibi. Ne? Jump in the lava. Bu çok zor. Ben bunu hiç yapamıyorum. Ee, benim de dokuz puan yazacak birazdan. Bu ne? Altın leggings. Yapak. Bu da benim default pack'im. O yüzden böyle gözüküyor pantolon. Vulcarol. Ay ay. Git git. Allah seni yok etmiyor. Bir el daha verecek. Öf, kimse ölmedi ya. Bu ne? Uuu baby baby. Aleyna aktı beni. Düşmen gerekiyor lanet olası. Evet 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 evet. Ananı. Uf, gidiyorduk. Adam düşmedi gitti be. Ne inatçı çıktın kardeş. Ana yazıktır gitti. Siz kapışın. Git lan. Git lan amına. Oha. Beraber düştük lan. Her neyse. İkisi kaldı. Bu ne? Jump in the lava. Aşkım böyle söyler lay lay lay. Öyle bir şey vardı ya. Jump in the lava. bir sekizde oynuyorum şu an. Falling T N T. Motherfucker. Ananı. Ana. Jump in the lava. Abi ben kazanamayacağım. Bu nedir be? Ananıza vereyim. Ananın götüne girsin. Aha kazanacağım. G G. Ne diyor? Chess. G G. Aha chicken ring. Ananı sikim. Bug'a girdim. Alekta movik movik. You like the movik movik. Alekta'yı severik. Koş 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 koş. Kaptır Luis. Pezevek. Git la buradan. Terk et burayı. Ananı fov. Fov'a sıçayım. Ananı sikim. Zıplama yok ha bu arada. Desiktir lo. Anan anan yanımda. Oh yeah. Motherfucker. Oh vurun bana bebeğim. Evet. Fokus atacaksın ha. Fokus. Fokus lan ibneye. Ananı. Ananıza gireyim. Ananıza girsin.
Bildiğin fokus atıyorlar ama. Tamam, ben kazandım beyler, G G. Bunda hep kazanıyorum. Falling T N T. Şuraya koşabilirsem. Buraya da Get the target. Hello. Oha, ben birinciyim. Oak. Annesiz. Heh. Herkes oraya koştu lan. Her neyse. G G. Anan. Haza. Za. <laughs> Falling T N T. Ananı. Ne oldu? Aa, ikimiz mi kaldık bir tek? Ana, kazandım lan. Kazandım lan. Za. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüş. Hadi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. G G. Oh yeah.